Neyi?
O küçükler.
Açın. Ne? Ben elə tutayım an. Ha, tutmaya da gerek yok an. Ha. Tamam. Ha, onu mu çaksan? Onu tiklemesine çakacaksın. Kaçan vermem bile ha. Şimdi. Az durayım.
Ama olacak.
Tamam o zaman bu yan çık, bu yanına çık, buradan çık.
Böyle.
He. Ola gidip getirdi kakoca. Ula bizim büyük kak... O aleykümselam Ayşe, hoş geldin. Bizim büyük kakoçlar vardı, onlar neredeler?
Aha, tamam.
Tamam. Tamam. Ayak şey yapmasın. Ama elə sen am telefonu tut ver bana. Ayak ile tek taraflı durur tut. Ola şimdi ona şimdi uç takacağım Cihan.
Dur bir.
Kenarı köşeye almayacak. Ona şimdi uç takacağım. Tut sen bu telefonu.
Telefon neydi?
Ola Cihan tut da buraya koydum ya düşüp kırılmasın. Bu telefonu neydi? Ha? İyi ki, iyi söz ki bir telefonu neydim? Sen gül diye solmuş şan. Bunu şimdi böyle kaynatacağız da. Onun üstüne bir tane demir atacağız. Var mı kalın demirimiz bizim?
Olay 25 kişisiz hiç. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. Burası hurdalık. Şimdi buradan kalın demir bulacağız. Az kaldı gözüme giren lanet gelsin. Bu güzel. Neyse, ondan hele iki tane yapak. Hele abone olun siz. Abone olmayı unutmayın. Gece gibi kokuyorsun hala. Başka bir adamsın hala. Hele abone olun, 56 kişisiz. Ben gül diye. Yeter yeter. Hele bunları bir yapak, ondan sonra oraları sıkarız. Şeyleri kopardırsan, hem panellere yersen hem de vidaları kopardırsan. Tamam, böyle buraya koyayım ki.
Eli üstü vurursa.
Gibi olsun. Dedim. Dedin ki telefonu ne edecek? Böyle olmaz, böyle olacak da.
Lan bu ayak sıkılacak. Az dur, onu bir tane sıkak.
Hangi ayak?
Al. Dur, balyoz getirdim, hele bayım eğilir mi?
Eğilir mi Cihan? Eğilmez o.
Ya nasıl açılmış o?
O vaktiyle açılmış da. Böyle kaynatacağız bunu. Çıkar mı bu bundan işte?
Nasıl kaynatacağım?
Böyle. Tamam.
Tutmaz şu.
Böyle kaynatıp çakacağız. Bu burada tutar da. Ama bunu buna möhkem kaynatabilsek var ya. Getir ufaktan bir deneyecek. 52 kişi var, hiç kimse konuşmuyor bir tane. 53 kişi var. Ey izli siz izleyin. Böyle.
Ha boruyu vermem. Ha şeyi sıktıran boruyu. Gece gibi kokuyorsun hala. Başka bir adamsın hala. Dur. Bu buraya olmaz. Böyle olsun ki bu şey etmeye, çift taraflı yarmaya. Ne değil yoksa?
Zaten o donduğu zaman onun bir menfaati kalmıyor.
Bunun mu? Olur mu? Toprağın altından kavardır. Şimşikaların kökü hep havalanır, çürürler. Çürümezler değilsense böyle olsun.
Tamam da şimdi o da aynı şekilde kakartacak.
Nasıl?
O bundan dumduğu zaman yine aynı kakartacak.
Bu böyle dumduğu zaman ortadan kavardacak, yanlar aktaracaklar. Ama böyle dumduğu zaman bu bir tarafa kavardacak, o bir tarafa. Anladın? Anladıysansa mesele yok. Ama böyle. Bu ne? Tikine.
Böyle olsa daha iyi olur.
Tikine.
Tamam da bunu böyle bunca soktuğun zaman yerin dibine çapa vurmaz.
Ya nereye vuracak çapa?
Çapayı az ile yüzden vurup gidecek işte.
İşte yüzden vurduğun zaman bunlar hep şmışkaları sökerler. Sökmezler mi? Sökerler. Karışmam yani. Sökmezler değilsense tane deni.
Artık deneyip geleceksin ki.
Mukaddes Güler. Bu da çapa. Çekirdek için çapa yapmaya çalışıyoruz da. Da. Olmadı gibi. Ama da bacakları çok ayrık. Ötekiler yine iyiler. Mesela bunlar dar ama onunki çok geniş. Kırıldı ben göndereyim. Nasıl kırıldığını sen gönderirsen anlamadım ki. Ama böyle mesela böyle oldu mu? Ah.
Bilmiyorum gene de. Çapa yapıyoruz çekirdek, ay çekirdeği için. Çapalamak için. Şeylerin birini getirsene. Azam telefon tut, ben getireyim.
Karıkları.
Karıkların birini getir he. Biz bunu bir gün yapamayız herhalde. Aleykümselam. Aleykümselam. Gece gibi kokuyorsun hala. Başka bir adam. Hangi köydesin? Tazegül köyündeyim. Teşekkür ederiz. Gece gibi kokuyorsun hala. Başka bir adam. Bunlar güzeller ya. Bunları mı şeye takak? Bunlar darı değil mi biraz?
Bundan olmaz.
Neyden? Ama böyle olsa olur. Ama böyle tutsa. Şekil tutsa olur da. Bu şekilde de olmaz herhalde ya. Bunu nasıl yapacağız ki? Yine çifte mi yapak? Ama çiftin de onca demiri var ki onları kes. Onları kes dur.
Yapmak şey değil, biz yaptık mı?
He. E bu da aynı.
Yok, ne aynısı? O da onu yapsın.
Ne?
Ne bileyim.
Teşekkür ederiz. De. De deyli dala dula damleyli dap dup. Efendim. Nasıl yapacağız Cihan? Ama böyle olur da.
Bu çapa. Çapa yapacağız. Bu normalde pancar sökme makinesi da. Çapa yapacağız da bilmiyorum nasıl yapacağız. Nasıl olacak? Olur mu? Kaynak yapacağız da makinenin şekli önemli. Kaynak yapmak mesele değil. Mesele çakal olabilmekte. <laughs> Mesela kaynak yapmak değil ya. Mesele bunu çekirdekleri sökmeden yapabilmek. Kaynak işi değil. Mesela kaynak değil. Neyse ben yayını kapatayım. Bunu yaptık mı açarım bir daha yapanda.